elli bin teklif edildi, ev sahibi kabul etmedi.
Derin, bu halin ne? Ne olmuş sana?
Şey maşa olmuş her yere.
Seni kim maşaladı böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz şunun halini?
Çıkartak mı bunu arkadaşlar?
Her yerine maşa yapmışlar.
Aa, çıktı biri.
Kaç taneymiş sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört,
Abi, yengeme sorsa mıydık acaba?
Sen bugün ne yaptın gece?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Ne yemeğe gittim? Arkadaşıma yemeğe gittim. Dondurma orada kalmış.
He?
Arkadaşıma yemeğe gittim diye orada kalmış.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Çıkardım, abdest aldım, namaz kıldım ya. Orada kalmış.
Duru çok başarılısın. on beş, on altı.
Ne yaptı ya arkadaşın?
Evet evet arkasında var, arkasında var.
Şey, kebap sipariş verdi.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kazık getirdi.
Zahmet gelsin baksın yalıya.
Bakayım.
İkimiz tektik zaten, onunla ben Ne?
Var mı? Arkana dön bakalım Derin.
İki kişiydik zaten.
Bakalım. Oo, bitmiş. Bütün maşaları eve dökmüşsünüz.
Şey, Süleyman abi dedi sen de yemek yiyorsun evde, nereye yemek? Bugün kebap ben sipariş verdim.
Bana da yapar mısınız
Ben dedim sen geldiğin zaman ben kebap
Hadi Derin sen de yap bakalım.
videoyu kapat?
Al Duru'ya yapalım.
olsun dedi.
Ben yapayım mı arkadaşlar?
Benim evim dedi. Sen kiracısın.
Hadi.
Aa, elimi acıttınız.
Yok.
Ay eli sıkıştı.
Serkan Bey benim yakın arkadaşım.
Sıra Derin'de.
Dedim pencereyi boşa indirmeyin dedim.
Ay Duru'da.
Arama alışma.
Saç, aa, saçına da oldu
Anne saçıma takma.
İşte duymadım.
çocuğun. Dur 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 dur.
Üstüme tak.
Derin ablana tak hadi.
Erkek arkadaşımla sevinme
Tamam anne.
Bu sarı olanın avradı değil mi?
demişsin.
Taktım.
Bak.
Nasıl avrat?
Derin de takacak şimdi.
Evlenirse.
Derine de tak.
Hı?
Bu sarı da şey avradı değil mi?
Evet, evet. Aferin Derin'e. Derin de yaptı.
Eski karısı.
Şimdi Duru da.
İşte üstüne evlendi ya.
Duru sen neden böyle oldun? Sana ne oldu ya? Niye böyle yapıyorsunuz? Ben anlamadım.
Bir konu var da.
Duru.
Akşam gelir misin olduğum yere?
Yaramaz Duru.
Bir dakika, benim işim var.
Maşalı çocuk.
Gelemem öyle hemen. Ya yenge Allah aşkına
Dur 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 dur. Bir daha yapalım. Şuraya da takayım.
hallet gel ne olur ya.
Dedim
Şuraya da takayım. Ay.
E, Seko var yanında ama.
O kolumu ısırdı.
Kolunu sürdü maşalar. Rengarenk oldun Duru.
Seko abiyi de al gel.
Çok güzel oldun.
Dokuşan mı oldum?
Gökkuşağı gibi oldun aynı.
Anne. Anne şu koluma da yap.
Onu da mı yapalım? Dur hemen.
Orada ben mahsus söyledim.
Ay taktın. Sen taktın galiba. Dur ben de şuraya bileğine takmak istiyorum. Dur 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 dur.
Bileme tak.
Evet.
Adam nereye gitti bakın nereye geldi.
Derin sen de mi yapıyorsun? Aferin.
Anne.
Bütün maşaları Duru'nun üzerine taktık arkadaşlar.
Anne.
Görüyor musunuz?
Anne.
Maşalı çocuk oldu.
Anne evladı.
Eline mi battı? Dikkatli ol o zaman. Geçmiş olsun.
Bülent Bey.
Bundan sonra senin adın Duru olmasın Duru.
Arkadaşlar.
Ne diyelim? Maşalı çocuk olsun senin adın. Maşa çocuk olsun.
Arkadaşlar. Şimdi bunları çıkartmalıyız.
Hayır çıkartmayacağız. Bizim elimiz acıyor.
Duru ne yapıyorsun?
Ben çıkar.
Bize kameraya göster kendini. Nasıl çıkartıyorsa biz de izleyelim hadi.
Ben, ben de. Ben de.
Derin de çıkartıyor.
Niye?
Hadi bakalım hanginiz daha çok çıkartacaksınız? Çabuk olun, çabuk olun. Hadi Derin, hadi. Bravo, bravo.
Olmuş, çok beğendim.
Duru bir tane daha var, bir tane daha var. Üstünde, üstünde bir tane daha var. Arkadaşlar göremedi Duru. Ay inanmıyorum. Derin bak ablamda bir tane daha var. Onu bak bul.
Nerede de?
Nerede var acaba? Hadi iyi bakın.
Kolunda var çünkü kolunda.
Ne demek?
Aa buldu. Ama sana ipucu verdik.
Ne oluyor ya?
O yüzden kazanamadın. Derin kazandı. Şaka şaka.
Yok ne?
Duru kazandı.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Ben kazandım.
Bence Sıdıka Nene kazandı. Ama o bildi nerede olduğunu.
Yani ya
Ben de.
Neyse abi ben Duru'ya verdim.
Tamam.
Ben de.
Hakkımızı Duru'ya veriyoruz. Duru kazandı. Hadi alkış yap bakalım Derin.
Bir daha yapalım arkadaşlar.
Kapatıyorum. Daha sonra.
Biraz daha yapalım.
Bir sonraki videomuzda.
Seni sonradan görme bir
Lütfen.
Hadi hoşça kalın.
davranıyorum. Hiç aklıma gelmez.
Şimdi bir daha mı açacaksınız?
Görüşürüz Derin.
Görüşürüz. Derinle videolarımızı yazın, Duru'yla videolarımızı yazın.
İyi bakın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
saçma sapan evde oturtmana müsaade etmeyeceğim Berrin.
Bay bay.
Size